Toplantısında konuşuyor. Ne demiş? Bayrak yere inmeyecek, ezan susmayacak, bırakın onlar başlarını duvara vursunlar. Beni niye etiketlemişsin lan? Vursunlar abi.
Yattık yazın, yıldızları izledik. Şiirler yazdık. Ay batarken, tam ay olurken,
Berk Dulul ikinci ayını kutlamış Prime'la. Teşekkür ederim.
yarım ay olurken. Ne aşk şiirleri, ne güzel duygularla gökyüzünü izledik. Urfa'nın sıcak yaz gecelerinde. Ah, ah o güzel Anadolu diye dizelerimizi yazdık. Urfa'nın bağrından güzel sesliler, güzel yazarlar, güzel şairler çıktı bu sayede.